Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın 5. bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen oyuna girelim. Çok hızlıyız. Evet. Hava karanlık, yatalım. İnşallah canavar yoktur etrafta, hemen yatalım. Evet, yokmuş arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Keşif yapacağız. Dünyayı dolaşacağız. Yeni yerler keşfedeceğiz. En son şurada <laughs> bayağı bir örümcek saldırısına uğradık. İki kere falan ölme riskine girdim. Bir kere öldüm zaten. Üç kere ölme riskine girdim. Bir kere öldüm. İki kere hileyle kurtardım kendimi. Evet. Neresi lan burası? Oo. Garip garip yerler var. Bugün keşif yapacağız. Bayağı böyle riske atacağım kendimi. Hiç gitmediğim yerlere gideceğim. Uzaklaşacağım yani bayağı. Bizim ev orada. Allah belanızı vermesin. Korktum lan. Hala örümceklere karşı korkuyorum. Çünkü yani mahvetmişlerdi beni. Evet arkadaşlar, şuradan gidelim. Şöyle yardım. Sen ne yapıyorsun burada? Oha. Oha. Direkt. Orası neresi lan? Beyler. Çok iyi ya. Burası neresi? Bura nere lan? What the fuck? Ana, yol mu var lan burada? Kapalıymış lan burası. Yol var sandım, alttan açık ya. Ulan bunlar ne lan? Yol sanıyorum. Ya burası çok küçükmüş. Ana, bu ne? Burası niye kırık? Burası da saçma sapan bir yer. Pek güzel. Aha, merdiven var. Merdiven yukarı çıkıyordur yani. <laughs> Merdiven yukarı mı çıkıyor diyecektim az kalsın. Görmüyor musun dostum? Ana dur lan. O ne lan? Abi. Ana, burası ne güzelmiş. Ah. Dur, az önce benim korkutuyorsun ama ya. Az önce benim merdivenle girdiğim yer nerede? Burası değil. Ha, burası. Yo. Ha, iki tane var. Bak burası ayrı. Az önce girdiğim. Burası nereye gidiyor?
Burası da aynı yere geldi. Bak aynı yere girdi. Bu niye mor lan? Dur şunları alacağım ben. Ver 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 ver. Beyler elimiz boş dönmeyelim. Şu renkli taşları almak istiyorum. What the... Ha? Fuck off. What the fuck? O ne lan? O ne be? Dalsam mı içeri? Dalıyorum beyler. Yok yok. Ya, easy boy, easy boy. Sıçtık. Sıçtık. Of. O ne lan? Ağzını ölüm. Kum kum kum. Ana şu belki işimize yarar. Şu eğer işimize yarar. Şunu alalım. Şunu alalım. Kemikleri de alayım ben ya. O altın elma buldum. Et de doğru düzgün bir et yok. Alsana şu altın elma. <gasps> Yer yok. Koy koy bir şeyler koy. Koy şunu koy. Altın elma yok. Hiçbir bok yoktu arkadaşlar. Boşu boşuna mı indik ya? Bir an heveslendim hala. Çık çık çık. Taktik. Ya şuradan devam edelim. Hey Michael, neredesin? Michael. Michael. Az kalsın bunu kullanacaktım ha. Mecbur bunu kullanacağız. Ama dur. Şundan kullanacağım. Tamam. Şimdi onu kullanalım. Nerede? Ha şurada. Ya zaten çıktık. Ya buradan defolup gitmek istiyorum. Nereden gideceğim? Şuradan mı? Çıkış. Direkt git ya. Aha kayboldum. Neredeydi lan benim köy? Ha şu arkadaydı, tamam. Tamam şu tarafa doğru yardıralım. Şöyle git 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 git. Ha tavşan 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 al havuç. İster misin?
Al. Al hadi gel benimle. Hadi gel tavşancık. Gidelim gidelim gidelim. Geliyor mu lan? Gel lan manyak. Geleceğim mi şimdi? Şerefsiz köpek. İt. Tam bir şerefsizsin. Yemek için mi geliyordun lan? Böyle yardır gitsin ya. Şöyle böyle basacağım, ormanlara dalacağım. Hadi biraz daha kumları araştırayım ben. Şuradan dönüş yapayım. Ya yolumu kaybedersem? Keşke şey koysaydım ama şu ana kadar ezberledim yani. Hadi gelin size yemek vereyim. Nah. Öldürürüm vallahi seni ha. Şerefsiz. Gel yemek ye. Gel gel. Bak yemek. Al lan ağzına sıçacağım seni. Sen kimsin lan beni şey yapıyorsunuz, kandırıyorsunuz siz. Sevmiştim lan senin arkadaşını. Çok tatlıydı. Ana. Ben yiyeceğim lan bunu. <laughs> Ben yiyeceğim. Tamam gidelim. Oha bu ne lan? Kaya havada şöyle dönüşmüş. Haç gibi olmuş. Ama ters olması gerekirdi galiba onun. Haç nasıl şekilli vardı hatırlamıyorum. Uçuyorum. Hiç mi göl yok lan buralarda? Bir tane nehir olur en azından. Göl diyorum da. Bir tane nehir yok ya. Bir tane bile ya. What? Oha. Lan. Kumdan köy buldum. Aha nehir de buldum. Aha kamış da buldum. Dur dur şu kamışları toplayalım. Lan. Yemek yiyoruz vallahi. Vallahi diyorum. Ya yer yok. Ne atsam ne atsam ne atsam ne atsam. Kimi atacağım arkadaşlar? At şu kemiği. At şu kemiği. Lan atsana şu kemiği. Lan. <laughs> Ah sonunda. Aldık kamışları. Of of cennet. Where is the cennet? Lan.
Şuradan. Geç karşıya geç. Kamış kamış kamış. Topla topla. Şeker yaparız. Kitap yaparız. Bir şeyler yaparız. Eğlencesine. Suya gitmeyin lan. Neyse ya. Suya gidenleri ödüm koptu var ya. Neyse ben gidiyorum. Onları toplarım sonra. Şu köyü çok merak ettim. Bu köy nasıl bir şey? Nasıl yaptınız lan kumdan? Taştanmış lan bunlar ama kum taşı. Ulan yemek falan var burada. Ana. Ne o? Patates mi? Hani patates. Patates. Dur lan dur. Burada demirci var. İçeride şey var mıdır acaba? Dur dışarıda da sandık. Of. Bakalım. Hiçbir bok yok. Demirden hiçbir şey yok. Demirden hiçbir şey yok. İnsan demirle bir şey yapardı lan. Sanki burada da chest gördüm. Artık yeni bir evim var. Burası benim evim. Dın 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 dın. İki tane evim oldu. Oo, nasılsınız? <laughs> Evet arkadaşlar. Bu videonun da burada sonuna gelelim. Yeni bir yer bulduk. O önceden bulduğum yere gitmeyin sakın. Hiç güzel değil yani. Boşu boşuna indim oraya. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmadıysanız da abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.